Bu hafta 10. sınıfın ilk ünitesi olan sayma olasılığa devam ediyoruz. İkinci konusu olan faktöriyelleri işleyeceğiz. Faktöriyel nedir? N bir doğal sayı olmak üzere birden n'e kadar olan ardışık tam sayıların çarpımına n faktöriyel denir ve bu sembol ile gösterilir. Yanda n faktöriyelin açılımını görüyoruz. 0 faktöriyel ile 1 faktöriyel 1'e eşit kabul edilir. Örnek 1'de verilen ifadenin eşitlerini bulmamızı istiyor soru. 5 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 120'ye eşit olur. 7 faktöriyel 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 5040'a eşit olur. C'de ise 10 faktöriyel bölü 8 faktöriyel yapmamızı istiyor. Burada 10 faktöriyeli 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel olarak ayırabiliyoruz. Buradan 8 faktöriyelleri sadeleştirirsek 10 çarpı 9'dan cevabı 90 buluruz. D'de ise 7 faktöriyelden 5 faktöriyeli çıkarmamızı istiyor. Bunun için önce 5 faktöriyel ortak parantezine alıp 7 çarpı 6 eksi 1'den 5 faktöriyeli 41'e çarpınca cevabı buluruz. Ya da A ve B şıklarında 7 faktöriyel ile 5 faktöriyeli zaten bulmuştuk. Bunları birbirinden çıkarınca da cevap bulunur. Cevap ise 4920'dir. Örnek 2'de 11 faktöriyel eksi 10 faktöriyel bölü 9 faktöriyel artı 8 faktöriyelin sonucunu bulmamızı istiyor. Pay kısmında 10 faktöriyel parantezine alıp 11 eksi 1 çıkar. Payda kısmında ise 8 faktöriyel parantezine alırsak 8 faktöriyel çarpı 9 artı 1 çıkar. Buradan onlar sadeleşir ve geriye 10 faktöriyel bölü 8 faktöriyel kalır. 10 faktöriyel 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel diye ayrışıyordu zaten. Onları sadeleştirirsek 10 çarpı 9'dan sonuç 90 çıkar. Örnek 3'te n artı 3 faktöriyel bölü n artı 1 faktöriyel 20'ye eşit olduğuna göre n nedir? N artı 3, n artı 3 çarpı n artı 2 çarpı n artı 1 faktöriyel olarak ayrılabilir. N artı 1 faktöriyeli bölersek n artı 1'ler sadeleşir ve n artı 3 çarpı n artı 2 20'ye eşit olur. 20'nin çarpanlarını gözden geçirirsek 5 çarpı 4 n artı 3 ile n artı 2'ye uygun olduğunu görürüz. Böylece n'i 2 buluruz. Örnek 4'te ise n artı 4 faktöriyel eksi n artı 3 faktöriyel bölü n artı 3 faktöriyel artı n artı 2 faktöriyel 64 bölü n artı 4'e eşit olduğuna göre n değeri nedir diye soruyor.
Burada payı n artı 3 parantezine alırsak pay n artı 3 faktöriyel çarpı n artı 4 eksi 1 olur. Paydayı da n artı 2 faktöriyel parantezine alırsak n artı 2 faktöriyel çarpı n artı 3 artı 1 olur. Yazarsak n artı 3 çarpı n artı 2 faktöriyel çarpı n artı 3 bölü n artı 2 faktöriyel çarpı n artı 4 64 bölü n artı 4'e eşit olur. Buradan n artı 2 faktöriyeller sadeleşir. N artı 3'ün karesi bölü n artı 4 64 bölü n artı 4'e eşit olur. Böylece n artı 3'ün karesinin 64'e eşit olduğunu buluruz. N artı 3'ün karesi 64 ise n artı 3 8'dir. Böylece n 5 çıkar. Eğer herhangi bir sorunuz olursa bize Instagram ve e-mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Ekranda görüyorsunuz adreslerimizi. Ben Yaparsın Koçum ekibinden Ece. Ve son olarak unutma ki sen her koşulda yaparsın koçum.